Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 38.870 seviyelerindeyiz. Özellikle dün 20 günlük hareketli ortalama direnç noktası 40.600 seviyesiydi. 2 gün önce yapmış olduğumuz yayında dün yayın yapamadık. 40.600 seviyesinin önemli bir direnç noktası olduğundan bahsetmiştik. Mutlaka yükselişin devamı için bizim bu seviyenin üzerinde kapanışlar görmemiz gerektiğinden bahsetmiştik ama bu seviye üzerinde kapanış görmedik. Bu seviyeyi biraz yukarı yönlü geçtik. Buradan çok sert bir satış geldi ve dünkü kapanışı nereden kapattık? 38.112 seviyesinden kapattık ve bugün de bu bölgede bir tepki yükselişi var. Özellikle hemen 2 gün önce biliyorsunuz pozitif uyumsuzluktan bahsetmiştik. 8 saatlik zaman diliminde baktığımız zaman fiyatlar aşağı yönlü devam ederken RSI tarafında yukarı yönlü dip seviyeleri devam ettiğinden bahsetmiştik. Fiyatlar düşüyor ama RSI tarafında dipler yükseliyor. Dolayısıyla aşağıdan birileri yavaş yavaş mal topluyor arkadaşlar. Onun için Bitcoin tarafında özellikle sürekli analizlerimde bahsediyorum. Ben geri çekilmelerde Bitcoin toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Özellikle en son %10'luk bir alım yapmıştık biliyorsunuz 1,5 hafta önce, bir hafta önce, 2 gün önce 38.500 38.700 seviyelerinden %4'lük bir alım daha yaptık. Ve bugün de almaya devam ediyoruz arkadaşlar. 37.800 ve 37.000 dolar seviyelerine kadar Bitcoin tarafında almaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve en son biliyorsunuz 44.500 altında 4 saatlik zaman diliminde kapanışla beraber %50 nakite geçtiğimi söylemiştim arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafına baktığımız zaman arkadaşlar önemli pozitif uyumsuzluk devam ediyor. Bakın hemen nerede devam ediyor? Bundan bahsedelim. Şöyle grafiği kapatalım arkadaşlar. Şunları silelim. Bakın bu bölgede RSI tarafında düzeltiyorum. Fiyatlar burada kapanış nerede yapmış? 38.453 seviyesinde kapanış yapmış. Bu bölgeye baktığımız zaman da 38.112 seviyesinde kapanış yapmış. Yani fiyatlar düşmeye devam ediyor. Ama RSI tarafına baktığımız zaman burada RSI 34 seviyelerinde, burada fiyatlar daha aşağıda olmasına rağmen RSI 38 seviyesinde arkadaşlar. Ve dolayısıyla bir uyumsuzluk var ve uyumsuzluklar yükselişin habercisidir. Bu bölgeden bir tepki yükselişinin gelmesi beklenir arkadaşlar Bitcoin tarafında. Özellikle şöyle grafiği büyütelim arkadaşlar. RSI'yi kapatalım. Günlük zaman dilimini aldığımız zaman bizim biliyorsunuz yükselen bir kanal içerisinde hareketlerimiz devam ediyordu. Bakın bu bölgede hareketlerimiz devam ediyordu ve bu yükselen kanal şu an için aşağı yönlü kırıldı.
Tabii ki aşağıda destek olarak takip ettiğimiz nokta bir diğer nokta buradaki ana trend noktası, ana yükselen trend noktası. Orası da yaklaşık 37.200 seviyesi. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde de 37.200 seviyesinin test edilebileceği ve bu bölgeden artık alımın tabii ki ciddi manada alım yapacağımı, özellikle bu seviyeye eğer geri çekilirse Bitcoin tarafında, avax tarafında, Solana tarafında, Harmony One tarafında, Ethereum tarafında alımlar yapacağımı söyledim arkadaşlar. Bu seviyeye geri çekilmesini bekliyorum. Tabii ki bu seviyeyi görebilir mi? Şu an için bilemiyorum. Ama bu seviye görülürse bu seviyelerde iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilir. Peki bu seviyenin daha da altına düşebilir mi? Düşebilir arkadaşlar. Bu muhtemel, tabii ki her zaman kenarda nakit bulundurmamız gerekiyor. Onun için kademeli mal almak lazım arkadaşlar. Eğer insanlar korkuyorsa, yatırımcılar korkuyorsa o zaman siz yavaş yavaş kademeli bir şekilde mal toplamalısınız. İnsanlar ne zaman coşkuyla mal almaya başladıysa o zaman da kademeli bir şekilde mal satmalısınız arkadaşlar. Bitcoin tarafında görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Direnç noktasına bakalım. Hemen Fibonacci seviyelerine bakalım. Bakmadan önce 3 günlük zaman dilimine geçelim. Buradaki durum nedir? Ona bakalım. MA Ribbon tarafını açtığımız zaman 200 günlük hareketli ortalama, bakın altında kapanış, daha sonra tepki yükselişi, altında kapanış, tepki yükselişi ve şu an için burası destek. 38.717 seviyesi 200 günlük hareketli ortalama. Bu seviye mum kapanışı ne zaman gelecek? Bugün gece saat 3'te mum kapanışı gelecek. Bu seviyenin altında kalacak mıyız, kalamayacak mıyız? Kalırsak ne olur arkadaşlar? Daha önce kaldık, yükseliş devam etmişti. Kaldık, yükseliş devam etmişti. Aynı zamanda 3 günlük zaman diliminde bakın burada dip noktası bizim nereye yapmıştık? Yaklaşık hemen burada RSI tarafını da açalım veya açmamıza gerek yok arkadaşlar. Bakın burada dip noktası kapanış 36.445. Burada dip noktası 37.250 ve burada bakın devam ediyor. Yükselen dipler devam ediyor ve şu an için eğer bu seviyelerde kapanışlar görürsek 3 günlük zaman diliminde bizim yükselen dipler yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de yükselen trend aslında devam ediyor. Bu seviyeler dip seviyeleri diyebiliriz arkadaşlar. Yani 37.200'e düşerse bu seviyelerde iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Tekrar 8 saatlik zaman dilimine geçelim arkadaşlar. MA Ribbon'u kapatalım. Hatta 4 saatlik zaman dilimini açalım. Evet, grafiğimizi açtığımız zaman bakın Fibonacci seviyeleri şu an için bu bölgede 38.751 seviyesi biraz önce biliyorsunuz 200 günlük hareketli ortalamanın destek noktasıydı ve daha önce bu seviyeden geri dönüş yapmıştı. Dün bu seviyenin altına indik ve şu an için 38.751 seviyesi üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Yukarı yönlü devam edersek hemen Bollinger bandını açalım. Bakın bandın direnç noktası 39.361 seviyesi. İlk direnç noktamız. Daha sonra buradaki direnç noktası neresi arkadaşlar? Yaklaşık olarak hemen şöyle bakalım. Yaklaşık 39.700-600 seviyeleri. Bir sonraki direnç noktası neresi?
40.237 ve 40.600 seviyeleri arkadaşlar şu an için takip edeceğimiz. 40.400 seviyesi biliyorsunuz günlük zaman diliminde 20 günlük hareketli ortalama direnç noktası. MA Ribbon'u açtığımız zaman en son yapmış olduğumuz analizde bahsetmiştik. Özellikle buradaki hareketin buradaki harekete çok benzer olduğunu ve buradan yükseliş geldi. 100 günlük hareketli ortalamadan red yedik. Eğer ki buradan tekrar bir yükselişin gelme durumu söz konusu olursa bizim için mutlaka 200 günlük hareketli ortalama 4 saatlik zaman diliminde 41.376 seviyelerin üzerinde bakın buradaki gibi iki tane mavi mum kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar Bitcoin tarafında. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, 4 saatlik zaman diliminde de net görüyorsunuz. Bakın fiyatlar aşağı yönlü devam ederken burada RSI yukarı yönlü devam ediyor ve şu an için bir pozitif uyumsuzluk var ve bu uyumsuzluktan dolayı ama mutlaka bizim bu seviyeleri geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın 40.600 seviyeleri. Nereden döndük? Bakın tam net bir şekilde Fibonacci 0.5 seviyesi 40.553 seviyesi, bu seviyeden üzerinde kapanışlar gelmeyince satış geldi arkadaşlar. Ve şu an için buradaki Fibonacci seviyesinde tutunmaya çalışıyoruz. Bu seviyede tutunamazsak o zaman neresi arkadaşlar? 37.200 ve 36.185 seviyelerine kadar iğneler atabilir arkadaşlar. Bu seviyelerde iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Peki dominans tarafındaki durum nedir? Kısaca hemen ondan bahsedelim. Evet, dominans tarafında %41.87 seviyesi var. Bakın daha önce bu seviye üzerinde kalamamıştı ama şu an için bu seviye üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer Bitcoin düşerken dominans artmaya devam ederse bu altcoin'ler açısından olumsuz olur. Ama şu an için ben dominansın artık buradan yavaş yavaş yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle bakın buradan aldığımız alçalan trendi de kırması gerekiyor. Orası da neresi? %41.95 seviyelerinin üzerine atması gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki burada hatta şöyle 8 saatte aldığımız zaman daha net göreceksiniz arkadaşlar. Bakın burada sürekli geliyor direnç, sürekli gelip direnç yapıyor. Aynı zamanda burada bir tobo formasyonu olduğunda görebiliyoruz arkadaşlar. Peki USDT dominans tarafı bizim için önemli. Hemen günlük zaman dilimini alalım. Bakın üzerinde şöyle logaritma alırsak daha net olacak arkadaşlar. Daha net görebilirsiniz. Üzerinde kapanış yaptık arkadaşlar. Bakın üzerinde kapanış dün yaptık ve üzerinde şu an için retest, yani kırdığı direnci test etmeye geliyor. Neresi? %4.60 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde kalıp kalamayacağı bizim için önemli. Ama buradan yükseliş devam ederse biliyorsunuz 4.91 seviyesi kuvvetli direnç noktası. Daha önce bu seviyelerden geri dönüş yapmıştı ve yine bu seviyelerden geri dönüş yapmasını bekliyoruz. Eğer ki buradan iğne atıp 5.16 seviyelerine kadar devam ederse o zaman Bitcoin tarafında nereler arkadaşlar? 36.000 seviyeleri test edilebilir arkadaşlar. Onun için dikkatli olmamız lazım. Özellikle kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarımızın.
Üzerinde 4.60 seviyesi şu an takip edeceğimiz nokta. Peki EMA Ribbon taraflarına baktığımız zaman şu an için bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Burada nereye bakalım? RSI tarafına bakalım. RSI tarafına baktığımız zaman bakın burada bir uyumsuzluk var mı? Şu an için günlük zaman diliminde herhangi bir uyumsuzluk yok. 12 saatlik zaman aldığımız zaman veya 8 saatlik zaman aldığımız zaman uyumsuzluğu net olarak göreceksiniz arkadaşlar. Bakın fiyatlar burada nereye yapmış? 4.63. Burada tepe neresi arkadaşlar? Kapanış seviyesine bakalım. Kapanış 4.65 seviyesi. Burada kapanış 4.73 ve buradaki kapanışa baktığımız zaman da 4.76. Yani burada fiyatlar yükseliyor arkadaşlar USD dominans tarafında. Bakın burada fiyatlar yükselir iken burada aşağı yönlü devam etmiş arkadaşlar. Tabii ki burada hemen şuraya bakalım. Burada RSI kaçmış? 69.31. Buradaki RSI'ye baktığımız zaman 68.44. Yani azalan tepeler devam ediyor arkadaşlar RSI tarafında. Hatta son duruma baktığımız zaman da bakın buradaki olum uyumsuzluğu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hatta bunu 4 saatlik zaman aldığım zaman bakın arkadaşlar görsel olarak görebiliyorsunuzdur umarım bilgisayardan. Burada fiyatlar yükselirken burada RSI tarafında azalan tepeler var ve dolayısıyla bir negatif uyumsuzluk var. <clears throat> Özellikle bizim buradaki 4.60 seviyesini takip edeceğiz. Acaba bu bölgede retest yapıp yani şu şekilde geri çekilip yukarı yönlü devam edecek yoksa bu seviyeden aşağı yönlü mü geçecek? Bunu takip edeceğiz. Ama tabii ki burayı retest yapıp yukarı yönlü gitmesi daha yüksek ihtimal arkadaşlar. Onun için dikkatli olmamızda fayda var. Asıl bizim burada beklediğimiz nokta 4.91 seviyesi USDT dominans tarafında. Evet, son olarak Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'daki durum nedir? Öncelikle günlük zaman dilimine baktığımız zaman şu an için buradan gelen bir trend vardı hatırlarsanız. Alçalan bir trend vardı ve bu trendi aşağı yönlü kırdı, kapanış yaptı ve tekrar üzerine atmaya çalışıyor arkadaşlar. RSI tarafına baktığımız zaman da RSI'da burada azalan tepeler devam ediyor. Eğer ki yükselişin devamı için mutlaka buradaki trendi yukarı yönlü kırması gerekiyor arkadaşlar. Günlük zaman diliminde bakın şurayı mutlaka yukarı yönlü kırar ise o zaman Ethereum'da tekrar yukarı yönlü hareket devam edebilir. Peki Ethereum'da alım noktası neresi arkadaşlar? Daha önce de söylemiştim. 2658 dolar seviyeleri Ethereum tarafında alım yapacağım. Kademeli bir şekilde alım yapacağım nokta arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafında bir uyumsuzluk var ama takip edeceğimiz direnç noktaları 39.400, 40.000, özellikle 40.600 seviyesi, 40.400 ile 40.600 seviyesi şu an takip edeceğimiz önemli direnç noktaları. Geri çekilmelerde 38.700 seviyesi ve aşağıda 38.200 seviyeleri destek olarak takip edeceğimiz noktalar arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.